Selamlar dostlar, Dubai'den selamlar. Türkiye'de yaşayan Türkmenistanlı kardeşlerim, bir yıllık oturma izni almak isteyenler, oturum başvurusu yapmak isteyenler varsa bana yazsınlar, yardımcı
Ya bana bak. Amcık suratlı piç. Bu Türkmenler bilen dalga geçiyorsun ha pezevenk. Orada Türkiye'de seni bularlar. Türkmenler seni bular. Ve götüne de pompa yaparlar. Haberin olsun kardeşim. Bu Türkmenler bilen sen dalga geçiyorsun ha orada. Oturum izin yapacağım, kimlik yapacağım. Hı? Ey şerefsiz, paspas çeken orospu. Sen ne? Goçadaran sahibi mi sen? Hı? Ya savcılıkta mı çalışıyorsun? Hı? Ya polis evinde mi çalışıyorsun pezevenk? İnsanları kandırmasının yoluna çıkmışsın sen. Sen bir zamanlar doğum günüm diyorsun, hediye gönderim diyorsun, canlı yayında senin doğum gününü sikeyim, tamam mı? Pezevenk. Anladın mı beni? Sen Türkmenler bilen orada dalga geçme. Seni bulacaklar ve sırtına pompa yapacaklar. Tamam mı? Ya annene avradını koyayım senin. Piç.